Yeni kulaklık, yeni kamera açısı ve aslında Elgato da yeni arkadaşlar. Yani oyunun kalitesini de ben çok merak ediyorum. Yepyeni cihazlarla efsane bir maç olacak. Oyunu silmiştim, tekrar yükledik. Hepinize keyifli seyirler kanka. Kardeşim Serdar, kardeşim Denizhan ve Murat arkadaşımız maç attık. Efsane bir maç, keyifli seyirler. Direkt arkalara doğru gidiyorum ben. Alt katlardan geçivereyim, belki bir şey bulurum.
Buraya buggy geldi.
Aha.
Aha.
Adamlar geldi.
Duydum.
Görürsem çıkarım.
Size doğru geliyor yalnız. Bu taraftan size doğru geçtiler.
Yok yok gelmedi.
İki tane vurabildim.
Kaldı mı? Gidiyor mu?
Gidiyor.
Georgopol'a bakarsan.
Murat bana oynasana, sağımda bu kulübenin orada adam.
Geldim.
Uzi'yle.
Enemies ahead!
Şurada da var abi, dikkat edin.
Ateş etmiyor.
Soldan bayılttım da.
İyi misiniz?
Yani bir duvarla
Acele etmeyin, gelmeyin bir gelmeyin. Niye? Acele etmeyin bir tık. Niye Serdar öldün sen?
beni iki tarafta sıktı.
Hayır,
Geçmese ben kazıyacaktı
Abi.
bitirebilmedi.
Senin
orası kötüydü.
Şurada da var, dikkat edin.
Enemies ahead!
Tamam tamam, sık biz iyiyiz ya. Easy.
Aslında baygın vardı.
Aldık onu.
duvar arkasında şu an bekliyor şeyin.
İki kişi aldım ikisini de ya.
Ah be güzel kardeşim.
Kırın isterseniz onu. Bir şarjöre kırılıyordu.
Murat oynuyor mu benimle?
Geliyorum abi, mermi lazım. Mermim yoktu.
Ayağına 2-3 tane vurdum.
Geldim. Koştum.
Bana bomba mı deniyor?
Nasıl lan?
Eline sağlık.
İkisi de öldüyse insan.
Benim bayılttığımı kaldıramamış.
Efendim abi?
Birmiş herhalde.
Enemies ahead!
Şunu aldınız mı siz?
Girmiş. Nereye?
Aa, onu bu vurmuş o zaman.
Bot vardı bir tane.
Orayı ben oradan bir şey bayıltmadım.
Ayrıymış bu. Ben bunun arkadaşı zannettim biliyor musun?
Enemies ahead!
Bu vurmuş o zaman onu.
Bot geldi şimdi yolda.
Watch out!
Şu da var abi önünde Murat'ın.
Vallahi açı yok daha ona göre.
56 lazım bana, var mı Murat sende?
100. Lan bak.
Yok ya.
Bugün hiç Tokyo'ya geldik mi?
Yok, hiç uğramadık.
Hayır.
Yandan iki araba var.
Bak. Bir kere geliyoruz, aha ölüyoruz.
Yakıt bitti.
Ha, ondan yavaşladım. Sen... <laughs>
Tamam. Hadi.
Adamlar var, bombalayabilirsiniz.
Ben de aldım sesi. Var var. Bomba alıyorum.
Oo.
Gireceğim mi abi sen?
Hayır. Hayır, gelme gelme gelme.
Girdi o şu an. Alt katta, alt katta.
Canı az onun.
Yok lan, her yerde var.
O adamlar var ya, bir bomba var.
Ben o binada değilim.
Burada bana bomba deniyor.
Bak bir bomba vardır o adamlarda, hayal edemezsin. Acele etmeyin, hepsi pusuda burada.
Tamam abi. Gireceğim mi sen oraya?
Hayır ya, duruyorum mecburen.
Gir.
Girdim altına, bekliyorum.
Tamam. Tamam.
O zaman ben de yukarıdan düşürmeye çalışayım bir dakika.
Ben de bu bomba deneyeyim aynen. Aa, araç.
Ha, bilerek yapıyor.
Ben.
Evet.
Sen misin? Hı.
Bomba çekti bana.
Murat orayı bombalıyorlardı değil mi lan?
Aa, araba geldi başka.
Hiç görmedim biliyor musun o çocuğu Murat?
Oynarız şimdi.
Hayır hayır hayır. Çıkma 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 abi.
Of, bir saniye önce kitleseydin ya. Can basmam lazım.
Sizi bekliyorum ben burada.
Bandaj dönüyorum. Ben gerideyim abi, bandaj dönüyorum.
Üste çıktı adam ya. Kaçırdım. Acele etmeyin siz. Benim üstümdeler mi?
Hı hı.
Bekleyin siz, bekleyin, ben oynarım ondan.
Bir enerji basıyorum.
Gel. Oy. Acele etmeyin. Sağlı sollular. Burcu buraya gel. Nereye gidiyorsun? Acele etmeyin. Sağlı sollu bekliyorlar. Çok iyi abi.
Ben aldım.
Evet, bizi koruman lazım.
Ben direkt girdim. Aşağı indi biri.
Alttan girdi biri. Murat buraya gelsen. Murat buraya gel Murat. Buraya gir Murat. Aşağı atladı hepsi.
Aşağı atladı ikisi de.
Aşağıdan gelecek.
Çekil, bomba atıyorum ağzı. Her yeri bombaladım.
Bombalıyor, burayı bombalıyor.
Her yeri bombaladım. Ben bombaladım hepsini.
Sen mi attın?
Aşağıya hepimiz atlayalım, girelim ya. Gel. Çatıya çıktı lan adam.
Bir daha mı yukarı çıktı? Çatı.
Lan. Murat bir saniye bir Murat.
Bomba koydum pencerenin arkasına.
Ah be abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bomba var bir dakika.
Aşağıdayım ben. Elinize sağlık ya.
Temiz temiz.
Ah.
Al oradan.
Sen buraya nasıl tutundun böyle?
Ben tutunurum. Şuraya atladım, adamı vuramadım.
Murat biri mi sıkıyor bize? Biri bize mi sıkıyor?
Sıksa ölürdük herhalde ya.
Bir uzaktan deniyor.
İçeride giremiyorum ki.
Vuramadı da <laughs> iyi kalkınca girersin.
Şuradan giremiyorum. Ha. Lan nasıl oldu, adamlar bizden yukarı çıktı lan, ne olmuş lan?
Çocuğun lootu gömüldü gitti ya.
Yeri.
Güzelleşti. İzleyici azaldı ama hadi bakayım.
Abi şu araba.
Aa, abi 3 tane.
Geldi.
Eğim alamıyorum.
Oynarım ben ondan.
Sağda da yılan var.
Abi sağda şurada.
Elinize sağlık.
Aşağıdan da ateş vardı. Ben 24 aynen.
Avuk var bunda oynayacaksanız.
Yok.
Ben basacağım. Dürbünün var değil mi abi?
Var var.
Aşağıdan koşarak geliyor dümdüz zıplıyor. Pardon. Zıplıyor.
Oyun ortası daha kaç kişi var, zıplamayın ya.
Ah güzel kardeşim çatışsan bundan hayırlıydı.
Var.
Kısa yolda da koşan var abi. Yolun ortasında.
Evet.
Burada da var. Hepsi koşuyor ya.
Alan da gelecek ama yakın.
Abi onu şey yapamıyorsan burada iki tane var. İki tane. Tam ortasını işaretledim.
Ay. Abi oyunun çok başı kanka, ban yerim ya.
Diğeri de o ağaçta. Bak vurarım. Bak çocuk. Bak vurarım. <laughs>
Kankam özür dilerim Ömer ya. Yusuf Ömer. İşaret var mı?
Abi şurada önünden geçti senin de ben gördün zannettim ya.
Uzaklaştı bayağı. Ben bir yelek çekiyorum drop'tan.
BKM hepsini çek.
Kaskım var benim.
Adamlar nereye gitti acaba? Burada var mı acaba? Bunlar nereye sıktı ki?
Abi şu araç o mu bilmiyorum ama orada bir araç var.
Onu boş ver ya. Aracı boş ver. Onu boş ver.
O arka arka.
Oo.
Dedim ya, onları boş ver.
Arka. Ben düştüm bitmeye çok yakınım.
Abi iki kişi var senin tepende.
Sıkıntı yok. Red sen şey oyna Red.
Birine hak verdim oradan.
Sen Burju'yu alabilmeye çalış abim.
Abi çok açım. Mümkünü yok. Şu anda koşamam. Denerim ama bayılırım.
Sıkıntı yok. Dene dene.
Koşuyorum.
Aslında geçer gibi geldi bana da.
Koşuyorum şu anda.
Kanka bayağı hızlı gelmen <laughs> lazım çünkü yanım yarıydı.
Vallahi şu an düz koşu yapıyorum. Silahı bıraktım.
Yarıydı.
Dene dene, sıkıntı yok.
Tamam. Geldi herhalde ya. Hadi Murat.
Ya ucu ucuna tuttum ya.
İyi, çok iyi.
Aa, aa.
Ana Murat niye saldın?
Vallahi salmadım, karakter takılı kaldı, kendisi yürüdü.
Tutmuştun geri saldın.
Vallahi kusura bakma abi, şu otomatik koşma var ya, o takılı kaldı, kendisi saldı ya.
Of.
Sen değil mi Murat?
Neyse sorun değil. Ben şarja gidiyorum.
Bugün fazla değil mi abi seni düşürdü?
Tamam sen de.
Şu maçı izleyeyim de sonra gideyim ya.
Bu çok uzun sürer. Git yayından izle.
Vallahi o hızlı koşmayı takılı bıraktıydım ya. O ağaca geldi dayandı, orada kendi kıpırdadı.
Vallahi tuttun diye sevindiydim.
Vallahi ben de sevindim tuttum diye ya.
<laughs> Çıktım hadi. İyi oyunlar, kolay gelsin.
Abi biri de burada hangarda sanırım. Canı bir abi. Canı bir. Temiz abi.
Eyvallah, eline sağlık. Niye bırakıyorsun adam bilerek?
Bilerek mi bıraktım abi ya?
<laughs>
Hani şöyle hızlı koşmayı basılı tutup da koştum ya, silahı bıraktım.
Evet.
Ağaca gittim, dokandım, dayandım. Otomatik olarak kendisi karakter çok az bir kıpırdadı, o sırada öldü. Dokunmuştum aslında.
Sol tepeye oynuyorum. Kask yelek sıfır, ben de onları almam lazım. Hiçbir şeyim yok.
Yani kas temiz değil, yelekte çok az bir şey kırık herhalde.
Aa, solda araba var bak.
Benimki de az, üstümdeki de az kırık.
Arabaya bindi. Arabadan indi. Sola doğru geçti. Bu sağdan sağdan oyna.
Gördüm.
Sağ tepeden oyna. Neyse gördü seni orada. İstediğin yerden oyna ama sağ tepe çok iyi.
Başka uzaktan sıktı bana bu arada. Araca bindi ha. Israrla araca biniyor arkadaş. Kaldırsana adam. Solda solda.
Kalabalık bitiyor.
Soldaydı. Soldan biri daha var. Abi adam var burada.
Abi sağda görüyor.
Aynen.
Kanka yelek sıfır olduğu için çok zaten bir şey yapamadım.
Yok yok şunu.
Murat da vardı belki.
Var benimki de biraz kırık geldi.
Lan! PS var adamda. Bir bomba daha var mı lan? Yanlışlıkla attım.
Alana oynayamazsın biraz sonra zor olur.
Yok lan, benim en kolay alan ya. Alan öldü ya çocuk. Abi ya şansına tüküreyim, hepsi alan ölüyor.
O da düştü.
O da gitti.
Ay!
Alırsın en fazla.
Aa düşmemiş düşmemiş.
Bir tane daha vardı orada bayılan.
Gördüm lan, dur.
O da şimdi bayılacak. Önünde abi sağdaki.
Bir saattir onu görüyorum ben de. <laughs> Adamla bir savaşamadık ya. Hepsi alan öldü lan oranın. İkinci katta. Ha bu tanıyor. Kanka özür dilerim, savaşın hadi ya.
Sola geçti biri.
Gördüm. Kanka ban yedirteceksiniz ya. Ha, ha, savaş kankam.
Alan dışından gitti. Elinize sağlık dostlar ya. Kusurumuza bakmayın, özür dileriz. Güzel maçtı, değişik bir maçtı. İyiydi bence arkadaşlar. Takip etmeyin arkadaşlar. Bir takip ederse beni çok mutlu ederler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.